Merhaba arkadaşlar. Bir süredir video atmıyorduk. Çok videomuz var aslında. Ee, biliyorsunuz kamptayız. Ondan dolayı telefon şarjlarımız sorun oluyordu. Onlarla ilgili problem yaşamamak adına video yüklenmede sorun oldu internetten de dolayı. Bir süre ara verdik. Gel oğlum, hadi gel. Gel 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 hop. Hadi gel. Bugün konumuz kurtlar ve köpekler arkadaşlar. Biliyorsunuz kangal köpeklerinin gen olarak kurda en yakın hayvan olduğu söylenir. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Kurtlar dünyanın her tarafında olduğu için, hatta her tarafında kırmızı kurdundan siyah kurda, daha çok Sibirya taraflarında, İskandinav bölgelerinde beyaz kurtlar, her çeşit kurt olduğu için işin özü, kurtlarla ilgili birçok araştırma yapılmış. Kurtların saatte kaç kilometre hızla koştukları, ne yiyip ne içtikleri, sindirim sistemleri, avlarıyla nasıl baş edebildikleri, nasıl avlandıkları ile ilgili birçok belgesele profesyonel anlamda rastlamanız. Kıyas mukayese nasıl yapılır arkadaşlar? Yüzlerce çekilen belgeseller, araştırmalar, verilerle birlikte kurdun ortalama saatte kaç kilometre hızla koştuğuna dair bir saptama yapılıyor. Ancak kangallara özelde böyle bir konuda saatte kaç kilometre hız yapar konusuna girdiğimizde böyle bir ortalama elimizde yok. Çünkü ölçebilenler dahi şu an elindeki köpeği ölçebiliyor. E, her köpek saf kan dahi olsa, kangal dahi olsa kardeşiyle bile örtüşmüyor. Herkesin elindeki köpeğin farklı bir surati, farklı bir ciğer durumu var. E, sürekli arazide olan köpek, ciğerleri açılmış köpekler. Bunlar köylünün elindeki hayvanlar. Kurtçul diye tabir ettiğimiz. Bu adamların böyle imkanları olmadığı için bu ölçümü yapan adamlar büyük şehirlerde, bahçelerinde, kafeslerde beslediği hayvanlar. Bunların da verdiği rakama göre elli, saatte elli veya altmış kilometre arasında veriler elimizde mümkün. E bu kurdun ortalama hızı da altmış beş ile yetmişi buluyor. Bir köpeğin kurdu yakalaması çok zor dedikleri zaman, ki böyle tabirler çok tanıtımlarda, bir, kur, bir köpeğin bir kurdu yakalaması çok zor değil arkadaşlar. Her köpeğin kurdu yakalaması çok zor. Çok süratli köpekler var. Özellikle sürekli arazide olan köpeklerin ciğer durumu malum açılmış olduğu için gerçekten bu konu çok fark ediyor. Şehirde, kafeslerde yaşayan, üç metre dört metre yerde yaşayan köpeklerle bunlar bir olmuyor kesinlikle. Şehir merkezinde, şehirde yaşayan bir köpek beş dakikada on dakikada tempolu bir koşudan sonra nefes nefese kalırken aynı mesafeyi Dağda, arazide sürekli çobanın yanındaki bir köpek on dakikada değil üç dakikada alıyor ve onun kat ettiği yolun tam üç mislini beş mislini kat edebiliyor. Düne kadar ee, bu işin içindeki insanlar şunu konuşuyordu. Bir kangalın, eskiler bunu çok iyi bilir, üç gün boyunca bir kurdun peşinden gittiği, üç gün kovaladığı söylenir. Şimdi bu kafeslerde üç metre beş metrekare alanlarda bir köpeğin yapabileceği tabii ki bir şey değil. Eğer ki bunun özelinde konuşuyorsak her köpek de kurda yetişemez, her kangal da kurda yetişemez. Ciğer yapısıyla alakalı bir durum arkadaşlar. Sürat olarak ama görebildiğimiz en süratli hayvanlardan biri. Köpekler arasında özellikle. Kurda da zaten bu şekilde yetiştiğini görüyoruz. Hadi gidiyoruz oğlum, gel. Çağırın, çağırın. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Koş oğlum, kim var orada? Evet, gördüğünüz gibi biz neredeyse koşsak bile bunun yürüme hızına bile yetişemiyoruz. beş altı kilometre yol yürüsek günde tabiri caizse feriştahımız kayıyor. Ama arkadaş, şu önden giden aslan yeleli arkadaş yorulma nedir bilmiyor. Bu köpeklerin bozkıra, arazi olan uyumu işte budur arkadaşlar. Başka hiçbir köpekle bu kadar seri, bu kadar hızlı gezdiğini, yorulma bilmeden koşturduğunu göremezsiniz. Birçok ırkın da beş altı kilometre yürüyüp dönüş yoluna geçtiğinizde artık kucağınızı, kucağını almak zorunda kalacağınızı da görürsünüz yani. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kırmızı gel.
Красавец. Сейчас разыграешься, будешь мне руки мне все поотгрызаешь.